Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Hocanız. Bu derste sizlere buton yapıları hakkında bilgiler vereceğim. Bu buton yapıları arkadaşlar geçen derste göstermiştim. Buton ile led yakma işlemi gerçekleştirmiştik. Ama basit olarak ben size gösterdim. Biraz daha detaylı olarak buton yapılarını inceleyeceğiz bu dersimizde. İki tip buton yapımız var arkadaşlar. Biri pull up, biri de pull down dirençli buton yapılarıdır bunlar. Bunları birazcık inceleyelim. Ondan sonra geçen derste yaptığımız gibi bu iki tip butonla da led yakma işlemini gerçekleştirelim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar biraz büyüteyim burayı ben. Şimdi pull down direnç yapısı nedir? Bizim ne işimize yarar? Burada ufak bir devre şeması ve Arduino bağlantısı ile beraber size anlatmak istiyorum. Bir devre şemasına bakalım. Arkadaşlar şu gördüğümüz open yazan şey bizim açık kontaklı bir butonumuz. Alt taraftaki direncimiz pull down direnç. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum olacak. VCC dediğimiz şey arkadaşlar bizim 5 volt dediğimiz besleme gerilimimiz. Alt tarafta GND dediğimiz eksi. 5 volttan gelen, şuradan 5 volt geliyor arkadaşlar, butona bağlanıyor. Butondan geçtikten sonra dirençle beraber nereye gidiyor arkadaşlar? Toprağa gidiyor. Yani GND'ye gidiyor. Pull down yani direnç aşağıda. Böyle bir doğrusal bir düzlemde. Burada direnç aşağıda olduğu zaman bu direnç yapısına biz pull down direnç diyoruz. Yani buton basılı değilken LED'i yakmayacak. Basıldığında LED yanacak. Öyle düşünebilirsiniz. Aynı şurada da basılmış haline gösteriyor. 5 volt buradan geldi. Butona basıldı. Enerji geçmeye başladı. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Dirençten geçerek toprağa gitti. Ve şurada da arkadaşlar bizim Arduino'ya giden sinyal kablomuz var. Bir önceki derste yaptığımız buton ile led yakma işlemi aslında pull down direnç yapısına uygun bir yapıydı. Bugün bu derste göreceğiniz yeni bir kavram ise pull up direnci arkadaşlar. Yani direncimiz aşağıda olan, yukarıda olan bir direnç yapısı olacak. Şu devreye bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada 5 volttan butonun 1A'lık kanalına giriş yapmaktayım. Ne demiştim arkadaşlar? Butonların iki tane kanalları var ve ikisi arasında bir iletişim yok. Yani bir köprü yok. Bu köprü basıldığında aşağı inen bir bakır ya da metal bir nüve diyelim arkadaşlar size. Demir parçası iki tane anahtarı değdiği anda enerjiyi geçiriyor. Buradan da artı 5 volt geldi.
Düğmeye butonumuza basıldığı anda buradan geçerek direnç gösterdik ki hani herhangi bir elektriksel bir sıkıntı olmasın diye, aşırı bir gerilim gelmesin diye. Dirençten ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi eksiye gitti, devreyi tamamladı. Direnç ve buton arasında arkadaşlar ne var? Sinyalimiz var. Ne sinyali bu? Butonu basılıp basılmadığını anladığımız bizim sinyalimiz, Arduino sinyalimiz. Bu pull down direnç yapısı geçen dersteki yaptığımız uygulamanın birebir aynısı arkadaşlar. Tekrardan değinecek olursak unutmayın ki pull down yani direnç aşağıda. Buralara dikkat edin. Bu tip örüntülerle daha iyi öğrenebilirsiniz. Pull up direnç yapısına geçelim arkadaşlar biz. Pull up direnç yapısı arkadaşlar artı 5 volt direkt direncimize bağlanacak. Direncimizden sonra direkt butona gelecek. Ve ondan sonra butondan da eksiyle yani toprağa gelecek arkadaşlar. Bir öncekinde neydi? 5 volt butona geliyordu. Bunda 5 volt dirence geliyor. Yani direnç yukarıda. Up. Anladınız mı arkadaşlar? Up ne demek? Türkçesi nedir bunun? Bu kelimenin İngilizce kelime olduğunu biliyorsunuz zaten. Bunun Türkçesi yukarı demek. Yani direnç yukarıda. Direncimiz yukarıda ise pull up, aşağıda ise pull down arkadaşlar. Bu devre yapısını biraz inceleyelim. Artı 5 volt geldi direncimize. Direncimizden geçti. Tabi burada bir sinyalimiz var. Ne sinyali bu? Arduino sinyalimiz. Direncimizden geçti. Basıldığı anda enerji geçecek ve ne olacak? Tamamlanacak arkadaşlar. Başlangıçta ledimiz yanacak. Butona basıldığı anda ne olacak? Enerjisi kesilecek ve ledimiz yanmayacak. Bunun bir uygulamasını yapalım arkadaşlar sizinle. Tinkercad sayfasında yeni bir özellik olarak şunu göstermek istiyorum size. Geçen derste yaptığımız bir projeyi kopyalayabiliyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan başka bir şekilde kullanabiliriz. Mesela hangi projeydi bu? Arduino'da buton ile led yakmaydı değil mi? Geldik, çoğalt dedik. Hemen bizim yeni bir dosya olarak hazır olan dosyayı direkt kopyalayıp yapıştırıyor. Ve direkt o dosyanın içerisine giriyor. Ve şurada copy of deyip önceki dosyanın ismini yazıyor. Bunu değiştirelim. Yazalım arkadaşlar. Arduino'da pull up ve pull down buton yapısı.
Proje ismini yazdıktan sonra arkadaşlar gelip bakalım. Bizim ilk önce yaptığımız buton yapısı neymiş onu bir öğrenelim. Artı 5 volt butona geliyor. Butona basıldıktan sonra enerji geçiriyor. Dirence geliyor. Direnç ne yapıyor arkadaşlar? Eksiye geliyor. O zaman ben bu hiç değiştirmeden bu yapıma diyorum ki pull down. Direnç aşağıda değil mi arkadaşlar? Bu bizim pull down'umuz. Üst tarafa da arkadaşlar sizinle beraber şunu yapalım. Şunu şuradan çekelim. Benim oradaki bağlantıma zarar vermesin diye. Neydi rengimiz? Turkuazdı galiba. Evet. Şu açıklama metnini şöyle şuraya koyalım. Şimdilik açıklama metninde gözükmesini istemiyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci butonumuzu ekleyelim. Bu butonumuz da bizim pull up olacak. Ondan sonra direncimizi ekleyelim. Direncimiz kaç ohm olacak arkadaşlar? Bir önceki derste biliyorsunuz ki 10 kilo ohm. 10 da yaptık. Bakın arkadaşlar biz şimdi şuraları kullanacağız değil mi? Buralara herhangi bir kablo bağlamış mıyım? Bağlamamışım. Dolayısıyla buradan bir köprü almam lazım ki buradaki eksi buradaki eksiye denk gelsin ve ben burada artık eksiyi kullanabileyim arkadaşlar. Bu tip köprülerle işlemimizi daha rahat kolaylaştırabiliyoruz. Aynı şekilde artıyı da kopyalamak istiyorum. Şuraya gelip kopyalayayım. Kırmızı rengimizi yaptık. Artık bu kanallarda artı, bu kanallarda eksi var arkadaşlar. Onu rahat bir şekilde kullanabileceğiz. Şimdi benim şu eksi tarafını değil de artı tarafını denk getirmek istiyoruz. Direncim. Heh. Şimdi arkadaşlar daha demin ne yapmışız? 5 voltu gelip buradaki butona bağlamışız. Ondan sonra dirençten çıkmış. O zaman ben buradan 5 voltu ilk önce pull up'ta ne yapacakmışım arkadaşlar? Dirence bağlayacağım. Kırmızı. Bundan sonra arkadaşlar ne yapacağım? Şunu şöyle çevireyim. Birazcık böyle simetriye önem veriyorum. Buradan ne yaptık arkadaşlar? Buradaki B'ye bağladık. Ondan sonra geleceğiz arkadaşlar. Buradan da eksiye. Bir şey unutmadık mı peki?
Unuttuk tabi. Bizim buradan bir de arkadaşlar ne çıkacak? Sinyal kablomuz çıkacak. Onu da gidelim. 4 nolu pinimize bağlayalım. Bunun rengi de yeşil kalsın. Şimdi ne oldu arkadaşlar şimdi buradaki? Artı 5 volt geldi. Buradan geçti diğer kanala. Ne oldu? Direnç aşağıya gitti. Burada da artı 5 volt geldi. Geçti. Diğer kanala geçti. Biz bir tane de led mi ekleyelim yoksa aynı ledi yakalım söndürelim mi? Ama biraz kafanız karışabilir. Öyle oldu mu? Bir tane daha led ekleyelim biz. Temiz olsun. Şimdi arkadaşlar LED'in anot kısmı nereye gidiyordu? Direkt sinyale gidiyordu. Artının geleceği yer burasıydı. Bunu gidelim. Mor yapalım. Buraya da bir tane daha neye ihtiyacım vardı? Dirence ihtiyacım vardı. Bu da arkadaşlar kaç? 11 dirençti. 330. Yazmadı. 330 10. Bunu da yazdık. Şimdi bunu da arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle gönderdik. Buradan da nereye arkadaşlar? Eksi. Siyah. Şimdi bağlantı yapılarımızı yaptık. Biraz karışık oldu ama şuradaki butonla şu led, buradaki butonla arkadaşlar bu led olacak. Şimdi gelelim kodumuzu yazmaya. Arkadaşlar aslında değişen hiçbir kod olmayacak. Mesela ben burada sadece değişkenlerimi tanıyacağım. Burada 3 tane değişken tanımlamışım birinci buton için. Şunların ismini de değiştirelim. LED 1 diyelim. LED 1. Bunda buton 1 durum diyelim. Hemen şimdi kırmızı led gördüğümüz yer arkadaşlar LED 1 yazmamız lazım. Hemen çünkü hata vermesin sonra. Daha sonra arkadaşlar ne dedik? Buton 1 zaten her yerde aynı. Buton 1. Şuradakine 1 koyuyorum. Şuradaki buton 1 yüzünden. Şuraya da 1 koyuyorum. Başka butonla alakalı bir şeyim var mı? Yok. O zaman burayı kopyalayalım arkadaşlar.
Bunların hepsini 2 yapalım. İkinci buton için de aynısını yapmamız gerekiyor. 2. Peki arkadaşlar bizim buton ve ledimizi kaça bağladık? Bu ne arkadaşlar? Buton. Butonu 4'e bağlamışız. Buton 2 eşittir. Şurada 4. Diğeri de arkadaşlar 5. Şuradaki 5. pin. Bu kayıtları yaptıktan sonra arkadaşlar void setup'a geldik ve aynı şeyi bunun için de yapacağız. Evet, geçen dersi tam olarak öğrenmiş miyiz? Bir soralım bakalım. Çıkışlar neydi arkadaşlar? Output olanlar. Devreden bir şey çıkarsa ve aktif olursa neydi onlar? Output. Devreye bir şey girerse o da ne olacak arkadaşlar? Input. Giriş çıkış gibi. Yani sensör ne yapıyor? Bize sinyal gönderiyor devreye ve aynı şekilde buton da sinyal gönderiyor. Bunlar giriştir. LED'ler çıkıştır, motorlar çıkıştır, pompalar çıkıştır. Yani bunları iyi kavramları detaylı bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Buton 2. Şimdi arkadaşlar ben burada buton 1'i ilk önce direkt okudum. Şimdi benim burada bir kere kaldı mı bir işim? Burada bir işim kalmadı. Burada bir işim kaldı mı? Burada bir işim kalmadı. O zaman void loop'a gelelim arkadaşlar. Ne yapmışım ben burada arkadaşlar? Buton 1 durumu okumuşum. Aynı şekilde ne yapacağım? Buton 2 durumu da okuyacağım. Burada demişim ki arkadaşlar buton 1 durum eşit eşit 1 ise şey yap demişim. LED 1'i yak. Bunun saniyesini çok yüksek koymuşum. O yüzden biraz geç algılıyor. O yüzden bunu 100 milisaniye yaparsanız iyi olur. Aynı şekilde bu 1 değilse de söndür. Arkadaşlar biz zaten devre şeması bakımından baktığınız zaman birincisinde ne yaptık arkadaşlar? Butona direkt 5 voltu verdik ve dirençten devam edip eksiye gittik. İkincisinde devre şemasını direkt değiştirdiğim için yazılımsal bir değişiklik yapmama gerek yok. Zaten direkt dirençten gelip butona geçeceği için burada LED zaten otomatikman yanacak. Yani şurasını 1 olarak kabul edecek mesela. Buton 1 durum başlangıçta 0 olarak yazmayacak. Direkt yani 0 olacak ama hani o 0-2 durumunda LED yanıyor olacak. Yani biraz kafanız karıştı ama yazınca daha iyi anlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Bu buton 1 içinde aynı kodu yazdım. Hiçbir şey değiştirmedim. Şöyle biraz şuraya bir açıklama satırı ekleyeyim. Buton 2 işlemleri. Şuraya da gireyim.
Buton 1 işlemleri. Hiçbir kodu değiştirmiyorum. Sadece şuralara 2 yapıyorum. Var mı başka 2? Buton durum 2, buton 2, 2, 2. Evet, başka var mı? Evet arkadaşlar, şurada da var. Bunda buton durum 2 yapmam gerekiyor. Şimdi düzeltelim bakalım. Çalıştıralım ne olacak. Arkadaşlar bu buton pull down ile bağlıydı. Bakın başlangıçta ne durumda? Sönük durumda. Butona bastığım anda yanıyor ve sönüyor. Diğeri de arkadaşlar neydi? Pull down, pull up bağlıydı. Başlangıçta yanacaktı. Sonra basınca ne olacaktı? Sönecekti. Şimdi arkadaşlar biraz daha toparlarsak. Biraz şu kodlarımızı bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ne olmuşuz, ne yapmışız? Birinci butonun değişkenleri neydi arkadaşlar? Buton 1, led 1, buton 1 durum. İkinci butonun değişkenleri yine aynı şekilde buton 2, led 2, buton 2 durum. İkisini de arkadaşlar aynı işlemleri yaptığım için değişkenlerim zaten hep aynı arkadaşlar. Void setup'a geldik. Ne yaptık burada? İkinci butonun tanımlama ve işlemlerini gerçekleştirdik. Burada buton 2 olarak buton 2 okuma işlemini gerçekleştirdik. Başka değişik hiçbir şey yok arkadaşlar. Birebir kodlar aynı. Sadece isimleri, değişkenler isimleri farklı. Peki kodları aynıysa neden işlemleri farklı oldu burada? Yani görünüşleri farklı oldu. Tamamen devredeki bağlantı şekillerinden dolayı arkadaşlar. Birinci durumda butona artı 5 volt verip dirençle toprağa eksiye indik. İkinci durumda yani pull up durumunda dirence 5 volt verdik. Butondan eksiye geçtik arkadaşlar. Dolayısıyla devrede yaptığımız değişiklik yüzünden herhangi bir yazılımsal değişikliğe gerek duymadık arkadaşlar. Otomatikman zaten işlem farklılığı ortaya gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar son olarak şunu da söylüyorum size. Pull up ve pull down buton yapısının tek farkı arkadaşlar, birinde direnç aşağıda yani pull down, diğerinde direnç yukarıda pull up. Biri başlangıçta enerjiyi geçiriyor yani pull up, basınca enerjiyi kesiriyor. Diğeri başlangıçta enerjiyi tutuyor. Butona bastığın zaman enerjiyi geçiriyor. Bu da pull down. Arkadaşlar bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.